Mısır Cumhurbaşkanı Abdel Fattah El Sisi, Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir araya geldi. İki lider Ukrayna ve Suriye ile kilit ülke haline gelen Rusya ile Orta Doğu'nun stratejik ülkesi Mısır arasındaki ekonomik ve stratejik işbirliğini geliştirmek için adımlar atıyor. Terörle mücadele ise görüşmenin ana gündem maddesi.
والحقيقة الشعب المصري في كل اللقاءات بيبقى متطلع دايما
Her görüşmemizde Mısır halkı iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da ilerlemesini arzu ediyor.
لحجم التعاون اللي ممكن يكون يتطور بين دولة روسيا في المجالات الاقتصادية وحتى في مجال مكافحة الإرهاب في منطقة بتعاني حقيقة من إرهاب بيؤثر على أمن واستقرار مش بس دول بعينها، لا، على أمن واستقرار المنطقة ويمكن العالم كمان.
Özellikle ekonomik alanda ama terörizmle mücadelede de. Bölgemiz gerçekten terör nedeniyle çok acı çekmektedir. Terör bölgemizde güvenlik ve istikrar üzerinde ciddi etkiler yapmaktadır. Sadece bizim bölgemizde değil, bizim ülkemizde değil, tüm bölgede ve tüm dünyada. Muhammed Mursi'yi devirerek başa gelen Mısır Cumhurbaşkanı El Sisi ile Putin bu yıl üçüncü kez bir araya geliyor.